Kerim kaleyi gördü. Vuruşunu yaptı, topu ağlara yolladı.
Ziraat Türkiye Kupası'nda büyük heyecan grup maçlarıyla spor yayıncılığının zirvedeki kanalı A Spor'da devam ediyor. Türkiye'nin dört bir yanından naklen ve şifresiz maç keyfi için ekran başına. Salı on iki Yeni Amasya Spor Sivas Spor, on dört Kasımpaşa İnegöl Spor, on altı Elazığ Spor, yirmi dört Erzincan Spor.
Bakar. Abu Bakar!
Çarşamba on iki Gümüşhane Spor Atiker Konya Spor, on dört Ümraniye Spor Akhisar Belediye Spor, on altı otuz Gaziantep Spor Kırklareli Spor. Perşembe on iki Amed Sportif Gençler Birliği, on dört Aydın Spor bin dokuz yüz yirmi üç Bursa Spor, on altı otuz Kayseri Spor Darıca Gençler Birliği.
Oğuzhan vuruyor, top ağlarda.
Gerçek bir futbol severseniz A Spor size yeter.